Şey bir dakika.
Önüne doğru, önüne doğru.
Evet, motosikletliler gördüğünüz gibi konvoy yapıyorlar Caddebostan'da. Burada. Şöyle bir alalım caddeyi. Cadde tıkanmış durumda. Cumhuriyet Bayramı coşkuyla kutlanıyor. Her sene burada motosikletlilerden büyük bir katılım olur, konvoy oluşturulur. Evet, çok büyük, çok güzel bir manzara. Trafik tıkanmış durumda. Motosikletliler, evet, harika ya. Evet, Caddebostan'dayız. Caddebostan'dayız. Müthiş bir insan seli var. Motosikletliler konvoy oluşturmuşlar. Türk bayraklarıyla, Atatürk bayraklarıyla yürüyorlar. Evet, harika. Harikasınız ya. Şöyle yürüyelim, çekelim. Daha çok var. Evet, doğru doğru, daha çok var. Daha çok var çekeceğiz. Şöyle görüldüğü gibi trafik tıkanmış, gençler, çocuklar, herkes burada. Yaşlılarımız, herkes burada. Evet, Cumhuriyetimizin 101. yıl dönümünü kutluyoruz. 29 Ekim 1923'te kurulmuştu Türkiye Cumhuriyeti. Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anarken halk Cumhuriyet Bayramı'nı coşkuyla kutluyor. Çok güzel ya, çok güzel. İnsanlar büyük bir coşkuyla Cumhuriyeti kutluyor. Evet, geçen sene Ankara'daydık. Bu sene burası hakikaten kapanmış. Çok çok güzel bakın kalabalık. Evet, Atatürk'ümüzün resmi her yerde, slaytları, videolar, büyük dev ekranlarda Cumhuriyet dönemini anlatan videolarımız gösteriliyor. Kurtuluş Savaşı ve sonrasında kurulan Cumhuriyeti anlatan videolar. Şöyle biraz yüksekten alalım, görünmüyor. Evet.
Burası bayraklarla donatılmış. Çok coşkulu. Son derece coşkulu. Harika. Motosikletler evet geçiyor. Cengiz. Kaybedebilirim bekle. Evet, görüldüğü gibi büyük bir coşku var. Evet, zar zor geçebildik. Görüldüğü gibi büyük bir coşku var. Cumhuriyet'in 100. yılı büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Suadiye tarafındayız. Caddebostan'dayız. Evet, şöyle yapalım. Evet, motosikletler kornalarına basıyorlar. Büyük bir coşkuyla geçiyorlar. Türk bayrakları, Atatürk bayraklarıyla beraber. Evet, coşkulu bir yürüyüş var. Şöyle yapalım. Hakikaten tarihi anlar. 101. yılı kutluyoruz. Çok güzel ya. Harikasınız ya. Bakar mısın? Çok güzel. Valla düşmezsek iyidir. Aa, sıkıştık evet ya. Yüzlerce motosiklet var diyebilirim. Yüzlerce motosiklet var. Şuradan şöyle rahat bir çekim yapayım. Arka arkaya geçiyorlar. Yani sayamadık ama yüzlerce motosikletli bir konvoy diyebiliriz. Ya böyle bir şey yok ya. Çok güzel ya. Dünyanın başarılı olamaz böyle bir şey. Evet. Evet, İstanbul'da Cumhuriyet Bayramı Caddebostan'da büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Evet, şöyle göstereyim ben. Ama çok çok büyük bir coşku. Bu ne kadar yansıyor videolara bilemiyorum. Ancak Cumhuriyet Bayramı Atatürk resimleri ve posterleri ve yollardaki ekranlarda yansıtılan videolarda coşkuyla, büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Evet, şöyle bakalım. Ardı arkası yükleniyor konvoyları. Kaybettim. Arkadaşı kaybettim. Evet, şöyle yapalım. Yani telefon da duyulmaz oldu yani.
Biraz kenardan gidebiliyoruz anca ama şöyle yapalım. Ana yol tıkalı gerçekten. Yer yer ilerliyor, yer yer duruyor trafik. Şöyle adım atacak yer yok. Hakikaten iğne atsanız yere düşmez. Yol çok dolu. Yol evet. Oldukça dolu. Bir saniye kalpak gördüm. Şu kalpağı çekmek istiyorum. Aa harika. Kalpaklılar. Evet geliyor. Güzel. Yaşadığımız en coşkulu Cumhuriyet Bayramlarından biri. Caddebostan'da her zaman Cumhuriyet Bayramı büyük bir coşkuyla kutlanır. Burada özellikle büyük bir coşku vardır. Yani insanların Mustafa Kemal Atatürk'e ve Cumhuriyet'e büyük bir teveccühleri vardır, bağlılıkları vardır. Şu anda hakikaten en coşkulu alanlardan birindeyiz Caddebostan'da. Cumhuriyet Bayramı evet büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Trafik durmuş durumda. İnsanlarda gerçekten büyük bir mutluluk var. İnsanlar yoldan geçenlere tezahürat ediyorlar, alkışlıyorlar. Evet, görülüyor. Fener alayına katılacak mıyız acaba? Fener alayı hava karardı. 7'den sonra mı başlıyor Fener alayı? Saat sanıyorum 7'den sonra. 7, 8, 9 neyse. Evet, Fener alayına da büyük ihtimalle katılacağız. Buralardayız yani, bakalım. Ya bu coşku bitmez tabii ki. Biz şimdi biraz kendimizle kutlamalara tabii katılmak istiyoruz. O nedenle biraz ara vereceğiz. Şu ana kadar olan videolar sanıyorum buradaki coşkuyu yansıtıyor. Belki tam yansıtamıyordur bile. Yani hakikaten buradaki kalabalığı almak için çok geniş açı almak lazım. Veya dronlarla falan çekmek lazım. Sadece tek bir açıdan bakınca o kadar anlaşılmıyor. Yani evet. Çok çok büyük bir kalabalık var. Çocuklar bayraklarla evet koşuyorlar. Şöyle söyleyeyim. Şu anda evet hava saat 6 olması lazım. 6 civarı olması lazım. Evet. Yok hayır. Yok yok daha Daha ileride. Evet. Buradan da çekelim. Evet, buradan daha net çekebiliyoruz. Diğer taraflar kapalı. Evet.
Ve 5 TL ile
Yürürken çekiyoruz aynı zamanda artık, yani hareket halindeyiz. Evet. Zaman zaman birbirimizi kaybediyoruz, bilmiyorum. Neredeyiz ya? <laughs> Hay Allah. Evet. Bak bak bak. Çok güzel bir alan yine. Aa, coşkuya bak. Bak bak. Gel gel. Woo. Ve Türk ileri. Seleri. Türk'e durmak yaraşmaz. Türk'ün ve Türk ileri.
Atatürk'ün
Saygıyla anılıyor, saygıyla. Bir saniye, Sabiha Gökçen'i gösteriyor. Görünüyor mu acaba? Tam alamadık ama evet. Ülkeyle beraber Atatürk tam alamıyor bazı noktaları ama kameramız ışık yetersiz kalıyor daha doğrusu. Ama çok güzel videolar, çok güzel konseptler oluşturmuşlar. Evet, büyük ekranlarda gösterim yapılıyor. Dev ekranlarda Kurtuluş Savaşı'nı, Cumhuriyeti anlatan Atatürk'ümüzün o dönem çekilen siyah beyaz videolarını görüyoruz. İnsanlar marşlar söylüyorlar yer yer. Yer yer davul zurna çalınıyor. Yani insanlar hakikaten çok son derece mutlular. Ya tam bir bayram kutluyoruz aslında. Evet, şu anda iktidarın tüm isteksizliğine rağmen halk büyük bir coşkuyla Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor. Öyle söyleyebiliriz. Halk bunu kutlamayı bırakmayacak. Sonuna kadar Cumhuriyet'in arkasında. Görüldüğü gibi Cumhuriyetimizi yıkamayacaklarını buradaki coşkudan anlıyoruz zaten. Evet.
Bakalım. Çok zor. Bu coşkuyu kırabilmeniz çok zor. Evet. Daha da oradan nereye kadar devam ediyor. Her yer çok kalabalık. Ha, motosikletler buraya geldiler. Evet. Yani maalesef <laughs> çok zor gidiyorlar, ilerliyorlar. Ama vatandaş durdukça onlara tezahürat yapıyor tabii ki. Yollar çok kalabalık olduğu için. Belki biz ara ara onlardan hızlı gidiyoruz yani. Bazen hızlanıyorlar, bazen duruyorlar. Evet, vatandaş çok büyük. Ha, köpek de motosiklette, hay Allah. Kalpaklar. Motosiklette kalpaklar vardı, gördüm. Yer yer böyle kalpak takanlar olmuş. Gerçekten güzel. Kurtuluş Savaşı'nın simgesi kalpaklarımız, Atatürk'ümüzün taktığı kalpaklar biliyoruz. Cumhuriyet döneminde. O dönemin simgelerinden biridir kalpak. Motosikletlerde kalpaklar, kalpaklar çok güzel ya. Harika, harika. Kadın erkek kalpak takanlar var motosikletlerden. Son derece güzel görüntüler. Şöyle bakalım. Sırmalar saçar. Evet, yer yer vatandaşlar marşlarla eğleniyor. Cumhuriyeti kutluyor kafelerde, kafelerin önlerinde. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. İşte bu kadar. Caddebostan işi bitirmiş Kadıköy. Buradan zaten Kadıköy. Evet, evet, evet. Harika. İş bitmiş burada yani. Coşkuya bak ya. Coşkuya bak. Evet, eskiden ilkokullarımızda biz tören yaptığımız zaman kalabalık sağlı solu böyle beklerdi. Şimdi motosikletler büyük bir hızla geçiyor ve insanlar tabii tezahürat yapıyorlar. Şöyle arada insanların kalabalığını da gösterelim. Kaldırımlar her taraf dolu yani. Dolu. Kafeler, lokantalar. Herkes evet şöyle insanlar yola doğru sandalyelerini çevirmişler, bakıyorlar, izliyorlar töreni. Yani insan hangisini çekeceğini şaşırıyor. Şöyle doğaçlama yürümek lazım. İki coşkuyu görmek lazım. Tek bir alanı görmek lazım. Evet, evet, evet. Çok güzel ya. Mükemmel, mükemmel. Mükemmelsiniz. Mükemmelsiniz. Evet.
İşte bu çok güzel. Coşkuyu görebiliyoruz.